Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Video kaydını durdur. Düğme.
Biliyorsunuz ki ben resim çizmiştim ve o videonun devamını yapacağız şimdi. Arkadaşlar bu kalemleri ben size göstermiştim bir videomda. Şimdi bunlarla yapacağım. Çok tatlı. Şimdi hangi renk alsam? Sarı. Gelirse sarıyı alacağım. Alamadım ki bir türlü. Galiba bu sefer oldu. Evet, sarıyı aldım. Şimdi nereye boyayacaktım ben? Bakalım. Biraz karışık yapmışım saçlarını falan arkadaşlar. En iyisi şöyle yapmak. Çok tatlı. Uç kırıldı. Neyse bir şey olmaz. Bakayım. Ha, hala var. Şöyle. Taşırabilirim ben bu konularda hiç iyi değilim. Şöyle. Arkadaşlar burada sanki böyle yılbaşı kutluyormuş gibi yapmak istedim aslında ben. O yüzden böyle bir çam ağacı falan yaptım. Böyle 2025 falan yazdım. Ben bu kızın gözlerini de mavi yapacağım arkadaşlar. Şu sarıyı koyayım yerine. Şurada. Hangisi maviymiş? Şu. Bunu alalım bakalım. Şöyle. Umarım güzel boyayabilirim. Hazır mavi çıkarmışken hatta şu ışıkları da boyayayım. Burada ışıkları yapmıştım ağaç için. Alttakiler mavi olsun bari.
Tamam. Şimdi başka mavi yapacağım bir yer var mı? Arkadaşlar hep izi çıkmış. Bakıyorum da. Çok değişik olmuş ya. İzi çıkınca. Neyse ben şu saçı boyayayım da. İnşallah arkaya iz çıkmamıştır. Çünkü ben öyle bir defterin arkasına iz çıkıyor ya. Çok sinir oluyorum ona. Şunları da koyayım. Tamamdır. Şimdi mavimizi geri koyalım. Sokabilirsem. Şimdi hangi rengi alsam ki? Kararsız kaldım aslında. Bunu alacağım. Zaten oldu. Gözlerini boyayayım bari. Ay ben bunun yüzünü çok küçük yapmışım arkadaşlar. Kalemin ucu kırıldı. Şansıma da. Bir dakika şuradan açacak alacağım arkadaşlar. Zaten kalem küçücük. Bir daha açıyorum daha da küçülecek. O yüzden böyle kalemleri şey yaparken dikkat etmek lazım aslında. Gözünü boyayayım derken kalemi küçülttüm hemen. Çirkin oldu bu. Şöyle. Siyah. Bu da turuncuyu alacağım ben bu sefer. Hop. Turuncuyla nereye boyasam? Hediye paketinin birini ya da şu ışıkları boyayayım turuncuya. Güzel olur. Yıldızı da sarı yapacağım. Şöyle. Hatta yıldızı fosforlu kalemlerimle yapayım. Daha güzel olur öyle. Şimdi şu 2023, ay 2025 yazısını da boyayacağım. Nereye yazmıştım? Buraya 2025 yazmıştım.
Bunun da ucu kırıldı. O kadar bastırarak boyuyorum ki arkadaşlar. Hemen ucu kırılıyor bir kalemin. Bu hiç açılmadı hatta. Neyse yeterli. Yoksa şey olacak. En sonunda normal boyalarımla yapmak zorunda kalacağım. Ama ne yapayım? Çok tatlı bu küçüklerde. Küçükleri kullanasım geliyor şu an. Pipetin ucu da yazıya değmiş resimde. Neyse bu kadarlık yeterli. Sonradan ben üstünden geçerim. Nasıl olsa. Şimdi turuncu.
Uyarı. Pil azaldı.
Ay ödüm koptu ya. Şöyle turuncuyu koydum. Evet arkadaşlar, şimdi nereye boyayacaktım? Şu hediye paketlerini boyayayım en iyisi. Ya da yıldızı mı boyasam, hangi rengi? Hediye paketlerini bu hangi renk? Şu kırmızıyla boyayacağım ya da şu ağacın gövdesini boyayayım ben. Kırmızıya. Hı, evet öyle yapayım. Ağacın en tepesindeki ışıkları kırmızı yapayım. Sonra ağacın gövdesini boyayayım. Hediye paketlerinin birini de kırmızı yaparım herhalde. Ondan sonra bir tane turuncu, kırmızı ile işim. Evet arkadaşlar, bir ışığı yaptım. Sıra diğer ışıkta. Tamamdır. Şimdi hediye paketlerinin birini kırmızı yapacağım demiştim. Şöyle. Kurdeleyi de boyayayım. Biraz kötü oldu bu. Neyse bir şey olmaz. Şunlar niye girmiyor ya? Bir dakika arkadaşlar. Şu kırmızıyı da yerine koyayım.
Koyabilirsem oldu. Evet. Başka nereye boyayabilirim? Aa, balonlar vardı. Balonların birini siyah yapacağım. Şöyle. Şu taraftaki balonların biri siyah olsun. Arkadaşlar az önce sanki tramvay gibi bir ses geldi. Hani ses çıkarır ya. Ben de dedim bizim orada tramvay mı olur içimden ama. Şöyle şaşırdım yani. Ona benzer bir ses çıkınca şöyle balonların üçünü de siyah yapacağım ben. Şöyle. Gayet. Okay, balonlar da tamam. Şunu da koyalım siyahımızı. Şu rengi kullanacağım. Yeşil. Elbisesini yapacağım. Hatta hediye paketini de yaparım ama önce kızın elbisesini yapayım. Şöyle. Ay. Bunun da ucu kırıldı arkadaşlar. Bunun da kalem dayanmıyor ya vallahi. Sürekli ucu kırılıyor. Bakayım. Bu yeterli olacaktır. Şöyle. Şu masanın örtüsünü de yapacağım. Yeşil.
Sarkmış bir örtü var. Onu yeşil yapacağım. Tamam. Arkadaşlar, şimdi şunu da koyalım. Acaba normal kalemlerimle mi yapsaydım onlarla yapmak yerine de? Ne yapayım? Sevdim, hoşuma gitti ben de. Zaten daha ilk defa kullanıyorum kalemleri. Şimdi ben şu kırmızı bir rengi bir alayım bakalım. Şu hediye paketlerini ne boyayayım? Balonları boyayayım en iyisi ben. Kırmızıyla. Zaten öyle çok çeşit bir renklerimiz yok. Belli. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı, siyah. Yok, sarı, yeşil, siyah, mavi, kırmızı, turuncu, o kadar. Bazı renklerde karar değişikliği yapmış olabilirim. Şöyle. Yani karar değişikliği derken şunu şu renk yapıp başka renk almış olabilirim. Şöyle. Ay, girmedi da. Sokamadım bir türlü içine. Altta bir şey mi var? Ben anlamadım ki. Sokamıyorum. Heh, şimdi oldu işte. Şimdi başka nereyi yapalım? Neyse arkadaşlar, ben şimdilik bu kadar boyayacağım. Diğer videomda da zaten geri kalanını boyarım. Çünkü biraz kötü yaptım. Neden olmasın? Diğer videoya kalsın. Şöyle biraz kötü yaptım onların üstünü. Videodan sonra biraz geçeyim falan filan. Ondan sonra diğer videoda da boyamama kaldığım yerden devam ederim. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsınız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman Prenses Azra kanalında Aa, durun arkadaşlar, ben yıldızı kapatayım, öyle kapatacağım videoyu. Şöyle yıldızı boyayayım. Onu boyamadan kapatmayayım videoyu. Fosforlu yıldız.
Çam ağacımızın yıldızını boyayalım. Öyle kapatacağım. Biraz toz oldu sanki ama bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Prenses Azra kanalında kalın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. <laughs> Arkadaşlar o hoşçakalın acayip değişik dedim. O zaman şimdi düz bir şekilde söylüyorum. Hoşçakalın.